Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi kabul buyursun. Özellikle Vahdet Haftası içerisindeyiz. Kainatın efendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin mübarek viladetleri ve yine Fakih-i Ali Muhammed İmam-ı Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselamın mübarek viladetleridir. Allah bu vahdet haftasını ümmete birlik, beraberlik vesilesi karar kılsın. Vahdet haftası münasebetiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den söz etmek istiyorum. Sözlerime İmam-ı Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselamın duasıyla başlamak istiyorum. İmam-ı Zeynel Abidin Seyfe-i Seccadiye'nin ikinci duasında şöyle buyuruyor. Allah'ım Muhammed ve Ali Muhammed'e selat eyle. Ve imam bu selattan sonra Peygamberimizin beş tane özelliğinden, hasletinden söz ediyor. Vahyin emini, yaratılışların seçkini, rahmet imamı, hayır önderi, bereketin anahtarı. Bir başka tabir ile İmam-ı Zeynel Abidin aleyhissalatü vesselamın bu duası, peygamberimize bu övgüleri ve ma erselneke illa rahmeten lil alemin, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik ayetinin tefsiridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin bu sıfatlarına baktığımızda Peygamberimizin öne çıkan bu sıfatları bizim için birer ders, bizim için birer mesajdır. Peygamberimiz ismi azamı yansıtan bir aynadır. Yaratılmışların en üstünüydü. Çünkü onun bakışında, onun nazarında tüm alem Allah'ın ayeti, Allah'ın nişanesiydi.
Bunu da çok iyi biliyoruz ki herkesin değeri, konumu, yüceliği onun bakışı ve aklı kadardır. Herkes düşünebildiği kadar, bakabildiği kadar, tefekkür edebildiği kadar değerlidir. İnsan kendi faniliğini görüp Allah'ın baki ve daim olduğunu bildiğinde ayrı bir değer, ayrı bir yüceliğe çıkmaktadır. Tam da burada tüm insanların vazifesi ortaya çıkıyor. İlahi değerlere ulaşmak için nefis perestliğini terk edip Allah perestliğine yönelmelidir. Eğer böyle yapabiliyor isek, nefsimizi ayaklar altına alıp gerçek manada Allah perest oluyor isek, bu yücelik, bu şeref bizim içindir. Allah Resulü ubudiyetin, Allah'a kulluğun zirvesindeydi. Allah Resulü İsmi Azam'ın zirvesinde olduğu için ubudiyetin, Allah'a bendeliğin kamili ve tamamı ondaydı. Yüce Allah peygamberinin ubudiyetini nazara alarak Kur'an-ı Kerim'de özel bir hitapla şöyle buyurmuştur. Ve enne ila rabbikel muntaha. Şüphesiz en son varış, en son nokta Rabbindir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah'ın mutlak rahmetinde yer edinmişti. Resulullah'ın sahip olduğu ilahi rahmet nuru tüm kainatı kapsamıştı. İçindeki tüm varlık alemini ihate etmişti. Kur'an-ı Kerim onun hakkında şöyle buyuruyor. وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ اِنَّا هُدْنَا اِلَيْكَ. Bu dünyada ve ahirette bize iyilik yaz. Ve şüphesiz biz sana doğru hidayete erdik. Kâle azâbi usibu bimen eşâ'u ve rahmeti vasi'at kulle şey. Allah buyurdu ki, azabımı dilediğim kimseye uğratırım ve rahmetim ise her şeyi kapsamıştır.
Tüm kainatı kapsamıştır. Ayetullah Cevadi Amuli, Allah uzun ömürler versin, Amin. Bereketli ömürler versin, şöyle buyurmuştur. Yüce Yaratan yağmuru genel rahmeti olarak vasfetmiştir. Allah'ın genel rahmetlerinden birisi bu indirdiği yağmurdur. Ve huvellezi yursilur riyaha buşran beyne yedey rahmetihi. Rahmetinin önünde rüzgarı bir müjde olarak gönderen odur. Din yaşam kaynağıdır. Tüm canlılara hayat veren şeydir. Hiç şüphesiz din yağmurdan daha değerlidir, daha önemlidir. Yağmur rahmet ise din, peygamber, mektep, irfan, ilim kesinlikle daha büyük rahmettir. Güneş Allah'ın umumi rahmetidir. Ama bu güneş rahmetinden görmeyenler onun ışınından istifade edemiyor. Güneşin bu ışınından istifade etmemek güneşin eksikliğinden değil, belki de insanların engelindendir, görmemesindendir. Yüce Yaratan tüm alemlere umumi bir rahmet göndermiştir. Peygamberini tüm aleme rahmet olarak gönderdi. Ve bu alemde hiçbir ayrımlık yapmadı. Ve ma erselneke illa rahmeten lil alemin. Bu alem içinde kim varsa, Hristiyanı da, Mesihisi de, Sünnisi de, Şiisidir, Müslümanıdır, gayrimüslimanıdır, herkese rahmet olarak göndermiştir. Maalesef o görmeyenin, amanın, güneşin ışığından istifade etmediği, çorak toprakların o rahmet yağmurundan istifade etmediği gibi insanlar da, bilhusus Müslümanlar da Peygamberimizin bu rahmetinden istifade edemiyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah'ın o has rahmetini yansıtandır. Yani Allah'ın rahmet, şefkat, muhabbeti Peygamberimizde tecelli etmişti. Dolayısıyla Allah'ın rahmetinden istifade etmek isteyen, Allah'ın şefkatinden istifade etmek isteyen herkes peygambere tabi olmalıdır. Allah Resulü'nün ahlakıyla zinetlenmelidir. Peygamberin ubudiyetiyle ibadetine yönelmelidir. Peygamberin toplumdaki adab-ı muaşiretiyle hareket etmelidir. Öyle tabi olunmalıdır ki peygamberimize Kur'an'ın tabiriyle ve ma atakumur rasulu fehuzuhu.
O size peygamber ne verdiyse, ne getirdiyse, ne söylese onun hepsini alın. Ve ma nahakum anhu fentehu. Ve size ne yasakladıysa, neden sakınmanızı istediyse ondan da sakının. Eğer böyle yapar isek Kur'an'ın mantığındaki itaati, peygambere tabiatı etmiş oluruz. Evet, kalbi gönlü peygamber aşkıyla dolan kardeşleri, bugün ahlak, ilim, saygı, sevgi, iffet, insanlarla iyi geçinmek, gayrimüslim hastaları ziyaret eden peygamberin takipçileri olarak elimizi vicdanımıza bırakalım, amellerimize bakalım. Amellerimizin yüzde kaçı peygamberimize mutabıktır? Peygamber ve ehli beytin istediği doğrultudadır. Bu muhasebeyi hepimiz vicdanımızla baş başa kaldığımızda yapabiliriz. Peygamberimizin bu güzel ahlakının yüzde kaçını hayat yaşamımıza aktarıp pratiğe dökmüşüz? Evimizde, hanemizde, mahallemizde, cemaatimizde peygamberin davranışını yansıtabiliyor muyuz? Örneğin, insanların ve etrafımızın, etrafımızda bulunanların İslamiyet ve dine sevgi ve muhabbet beslemesi için Peygamberimizin ahlakı olan insanlarla iyi geçinmek ve merhametli olmak, bu iki sıfatı ne kadar günlük yaşamımıza aktarmışız? Kur'an-ı Kerim'in hitabıyla Allah Resulü'ne hitaben şöyle buyuruyor. فَبِمَا رَحْمَةٍ minallah linte lehum velev kunte faddan galizel galb len faddu min havlik. Ey Peygamberim, Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara güzel huylu oldun, güzel ahlaklı oldun. Eğer kaba olsaydın, katı olsaydın, katı yürekli olsaydın onlar senin etrafına toplanmazdılar. Yani Peygamberimizin bir nevi başarısının sırrıdır bu. Hangi toplumda? Cahiliye Arabının içerisinde başarıya götüren peygamberi bu ahlakıydı. İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselatü Vesselam o saydığı beş haslet özellikten dedi, rahmet önderi diye hitap etmiş dedesi Resulullah'a. Rahmet önderinin ne olduğunu, nasıl olduğunu, ne demek olduğunu Tövbe suresi yüz yirmi sekizinci Ayet çok net bir şekilde dile getirmiştir. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ azizun aleyhi ma'anittum harisun aleykum bil mu'minine raufun rahim. Hiç şüphesiz kendinizden, kendi nefsinizden, içinizden sıkıntıya uğramanız kendisine ağır gelen, size düşkün, iman edenlere şefkatli ve merhametli bir peygamber gelmiştir. Yani öyle bir peygamber ki ümmeti sorun ve sıkıntıya düşende kendisine dert ediniyordu. Bir ailede huzursuzluk baş gösterdiğinde peygamber rahatsız oluyordu. Peygamberimiz ümmetine o kadar mihriban ve şefkatliydi ki Kur'an'ın tabiriyle sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. İnsanların iman etmeyişi, La ilahe illallah bayrağı altına girmeyişini adeta kendisine dert ediniyordu peygamber. Onun derdiyle yatıp kalkıyordu. Ayet buyuruyor ki فَلَعَلَّكَ بَاغِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُ بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Demek ki bu söz, bu Kur'an'a inanmazlarsa, buna inanmıyorlarsa, bunların inanmaması üzere adeta kendini helak mı edeceksin? Kendini mi yıpratacaksın sen? Bizler de değerli müminler, böylesi şefkat dolu bir peygamberin takipçileriyiz. Peygamberimiz bir müşrikin iman etmeyişini kendisine dert ediniyordu. Bir Müslümanın namaz kılmayışını kendine dert ediyordu. Bizler de namaz kılmayan evladımızın, bacımızın, kardeşimizin, akrabalarımızın, oruç tutmayanlarının, İslami kurallara göre amel etmeyenlerin derdini kendimize dert edinebilmiş miyiz? Evimizde namaz kılmayan bir gencin gerçekten o sorunu dert edinmişiz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün Gazze ve mazlumların sorununu ne kadar kendimize dert edinmişiz? altmış beş bin küsürü geçmiş orada öldürülenler, şehit edilenler. Bebeler açlıktan ölüyor, yokluktan ölüyor. Bunu ne kadar dert edinmişiz kendimize? Gerçekten de bunu günlük yaşamımıza aktarabilmiş miyiz bunların derdini, sıkıntısını? Allah müminlere, ümmete onur, şeref, izzet vermiştir. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ.
Oysa izzetin tümü Allah'ındır, peygamberindir, müminlerindir. Ama münafıklar, kafirler bunu bilmezler. Maalesef Allah'ın ümmete verdiği bu izzet, bu şeref, bu onuru Müslümanların kendisi amelleriyle ayakları altına almıştır. Yaradanımız bu izzetin, bu şerefin, bu onurun korunması için de bizi uyarmıştır. Bu onurun gitmemesi için, bu izzet ve şerefin daimli olması için bizi tehlikelere karşı uyarmıştır. Kimlerle durup oturmalıyız? Kimlerle beraber olmalıyız? Kimleri veli edinmeliyiz, edilmeliyiz kendimize? Kimleri dost edinmeliyiz? Yüce Yaratan açık ve net bir dille bize buyurmuştur. Maide suresi elli birinci ayette izzet ve şerefe halel gelmemesi için Yüce Yaratan şöyle buyurmuştur. Ya eyyühellezine amenu la tettehuzul yahude ve nesara evliyâ ba'duhum evliyâ'u ba'd ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Ey iman edenler, ey Müslümanlar, ey namaz kılanlar, Yahudileri ve Hristiyanları veli edinmeyin. Onlar sizin veliniz değil, onları dost edinmeyin. Onları kendinize hakim kılmayın. Onlar ancak birbirlerinin dostudur. Onlar ancak birbirlerine velidirler. Ve sizden kim onları kendisine veli edinir ise onlardandır. Yani ayet açık ve net bir dille bugün bize buyuruyor ki, ey iman edenler, ey kıbleye yönelenler, ey namaz kılanlar, Amerika'yı, İsrail'i veli edinmeyin kendinize. Onlar sizin dostunuz değil. Onlardan size yar olmaz, dost olmaz. Bunlar ancak birbirinin dostudur. İngiliz'i onun dostudur, öbürü öbürünün dostudur. Bunlara güvenip topraklarınızı açmayın bunlara. Bunlara topraklarınıza üst vermeyin. Bunlar sizi arkadan hançerler. Bunlara asla güvenmeyin. Yüce Yaratanımız bunu ayet-i kerimede açık ve net bir dille beyan buyurmuştur. Bunların dostu olmaz. Bunların dostluğu manfaatlarıdır, çıkarlarıdır. Bunlar manfaatları ve çıkarları doğrultusunda işlerine yaradığı sürece dost edinirler kendilerine. Zahiri dost edinirler, dost görünürler. Ve tarihte yaşanan olaylar gerçekten de bunların dost olmadığını gösterdi. Katar'da gerçekleşen bu olay açık ve net bir şekilde dünyaya bunu ispatladı. Katar tüm varlığıyla teslim olmuştu bunlara. Belki Katar'dan daha samimi dostları yoktu bunların.
Öyle bir dostluk ki belki de e, dünyanın en büyük üssü bunların topraklarında kurulmuştu. Amerikalıların, İngilizlerin hepsinin üsleri vardı orada. Öyle bir itaat ki tam anlamıyla teslim olmuştular onların e, iradesine. Ama ne oldu? Kendi topraklarından İngiliz uçakları yakıt ikmalı yaptı, aynı toprağa vurdular. Ve hiçbir sesleri de çıkmadı. Cılız bir ses dahi çıkaramadılar. Bu da Yüce Yaratanımızın ayetini buyuran. Onlar birbirinin dostudur, senin dostun olmaz. Evet, izzet ve onurunu koruyanlar ise bu izzet ve onurun sayesinde dimdik ayakta durmuşlar. Bugün direniş cephesi bunun canlı örneğidir. Silah bakımından, teknoloji bakımından mukayese edilemeyecek kadar onlardan zayıflar. Ama o izzetleri, onurları, şerefleri bunları dik ayakta tutmuş. Bıkmadan, usanmadan canla başla zaferden zafere koşuyorlar. Belki maddi olarak Yemen'i nazara alsanız, baldırı çıplak o Yemenli dediğimiz hiçbir gücü olmayan ama dik bir şekilde müstekbirlerin karşısında durmuş. Bu Allah'ın verdiği izzet, onur, şeref budur. Ve bunu koruduğu sürece de bunlar mağlup olmazlar. Ama Allah korusun, ne zaman bu izzet ve şereflerini yitirseler, Katar gibi ülkeler gibi ne olacak? Zelil olacaklar. Çok alçaltıcı bir şekilde tahkir edecekler bunları. Direniş cephesinin silah bırakmaması ne kadar da doğru bir kararmış. Rehberimizin, fakihlerimizin o buyruğu ne kadar da doğruymuş. Bunlara güven olmaz, bunlara asla güvenmeyin. Bugün direniş cephesi eğer silahını yere bırakırsa Katar'dan daha kötü duruma düşecek, Suriye'den daha kötü duruma düşecek. Bunların mukabilinde güçlü olmak gerekiyor. Onurlu ve izzetli bir şekilde durmak gerekiyor. Bugün mazlum Gazze halkının sesine duyarsız kalan Müslümanların, sözde dindarların namazları, oruçları bizi aldatmasın. Bugün mazlum Gazze halkının feryadına kulak tıkayan meydanlarda kafir Netanyahu diyenin sözlerine inanmamamız gerekiyor. Allah bize bir ölçü vermiş. İmam Cafer Sadık bize bir ölçü vermiştir. İmam Cafer Sadık aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki: La tenzuru ila tulir ruku'ur recul ve sucudihi. Kişinin uzun secdelerine, uzun rükülerine bakmayın. Aldanmayın ona.
فَاِنَّ ذَٰلِكَ شَيْءٌ اِعْتَادَهُ فَلَوْ تَرَكَهُ اسْتَوْحَشَ لِذَٰلِكَ. Adet haline getirebilir. Belki namaz kılmasa vahşete kapılar. Adet haline getirmiş. Neyine bakmamız lazım? Bugün Gazze halkı konusunda konuşanlar, meydanlara inenlerin neyine inanmalıyız? وَلَاكِنْ اُنْظُرُ اِلَى صِدْقِ حَدِيثِهِ ve adâi emanetihi. Siz onların doğru sözlülüğüne bakın, amellerine bakın. Ne kadar doğru konuşuyorlar. O söyledikleri amellerine yansımış mı? Amellerinde var mı o dedikleri? Amellerine aktarmamışlarsa, ameli boyuta taşımamışlarsa onlar sizi aldatmasın. Onlar sadece toplumun, insanların gazını almak için söylenen boş sözlerdir. Allah bizleri mazlumların yanında yer alan, mazlum Gazze halkının derdiyle dertlenen salihlerden karar kılsın. Rabbim bizleri vazifesini bilen, vazifesine amel eden müminlerden karar kıl. Bizleri fakihlerine, merci taklitlerine, rehberine itaat eden salihlerden karar kıl. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Selavat buyurun.